Evet, maalesef videomuz yine bölündü. Arandığım sürece hep videom bölünüyor. Çünkü telefondan çekim yapıyorum. O yüzden bu çekim biraz parçalı bir çekim oldu. Şimdi en son gözlemci hangi noktaları aynada görür dedik. Yani örnek 6'dayız. Bunu bulabilmek için bunu anlattım herhalde, öyle hatırlıyorum. Anlattım, evet. Şimdi ilk önce bu tür sorularda gözlemcinin görüş alanını, yani şuraları görmesinde bir şey yok aslında. Normalde direkt görür ama aynadan görmesi önemli. Aynada görür sorusu var zaten. İstersek bu tür sorularda hani karışıklığı önlemek açısından hani şurada şöyle ışını gönderirken biraz karışıklık olabilir. İlk önce şu aynanın doğrultusuna göre olan uzaklığının görebiliyoruz. 2 birim. Dolayısıyla oraya göre simetriğini alırsınız. Şuradan gözün görüntüsünü aldınız. Ardından şimdi biraz birkaç tanesini çizeyim de çok da şey olmasın. Eşit bölmeli bunların hepsi. Kenarlarına iki tane ışın gönderiyorum. Tam köşeler şeyden, köşegenden geçiyor farkındaysanız. Buraya gönderirken de nasıl geçiyor ona bir bakalım. 3 birime 2 birim. Hep 3'e 2, 3'e 2 göndereceğiz. Ona dikkat. 3 birime 2 birim. Tam şuradan geçeceğini oradan sayabiliyoruz. Hani bazı durumlarda hani nereden geçecek falan diye düşünebilirsiniz. Şöyle aynaya gelme kısmına şöyle bir baktığımızda ilk ışınımız kareye kare geliyor. Yani bir birime bir birim geliyor. Hep öyle götürebiliyoruz. Orada sıkıntı yok. Ama burası biraz daha farklı. 3 birime 2 birim. Hep 3, 2 diye saya saya hangi noktayı birleştirdiğinizi gördüğünüzde rahatlıkla hangi noktaları görüntü içerisinde, yani şurası benim görüş alanım oluyor. Bunun içerisinde kalan noktaları ya da o nokta, o hizadan da geçiyorsa o noktaları da görecektir. Bunları aynada göremeyecektir. Şimdi sorumuz. Bu ayna döndürme ile alakalı bir soru. I ışını I üssü olarak yansıyor. Bu şekilde yansıyormuş. Böyle geliyor, böyle yansıyor. Ama diyor ki ışının kendi üzerine yansıması. Işının kendi üzerine yansıması mantığını ilk önce şöyle söyleyeyim. Işığın eğer aynaya dik geliyorsa ya da kısacası normal üzerinden geliyorsa ya da bir başka deyişle normalle 0 derece açı yapıyorsa yansıma açısı da 0 olacaktır. Yani kendi üzerine geri dönecektir demektir. Dolayısıyla aynaya dik gelmesi anlamına geliyor ya da normalle 0 derece açı yapması anlamına geliyor. Şimdi aynaya dik gelebilmesi için şimdi ışının böyle ya, aynanın bu hale gelmesi gerekiyor. Aynanın o hale gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla Aynayı döndüreceğiz. Hangi yönde döndüreceğiz? Aynayı bu yönde döndüreceğiz. Bu belli. Peki yansıma, gelen ışınla yansıma açısı birbiri üzerine düşecek. Yani çakışacak. Kısacası yansıyan ışını buradan buraya getireceğim. En baştaki konuma, gelme kısmına. Kısacası 3 teta, 3, burası da 3 teta'dır. Toplamda 6 tetalık bir açı döndüreceğim demektir. Eksi yönde 6 teta. Açı döndüreceğim derken yansıyan ışını döndüreceğim. Ama biz biliyoruz ki ayna alfa kadar dönüyorsa yansıyan ışın 2 alfa kadar dönüyordu. O zaman 6 tetalık bir yansıyan ışın dönüşü istiyorsam aynayı 3 teta döndüreceğim. Peki ilk önce bir teta'yı hesaplayalım. 3 teta, 2 teta, 5 teta eder. Bu da 90 dereceye eşit. Teta buradan 18 derece çıkar. Dolayısıyla 3 teta ne olur? 18 çarpı 3'ten 54 derece çıkar. Yani kısacası ben 54 derece aynayı döndürürsem yansıyan ışın da 108 derece dönecektir. Yani 6 teta kadar dönecektir. Hangi yönde döndürmem lazım? Kendi üzerine düşürebilmem için eksi yönde döndürmem gerekiyor. Son sorumuz. Burada da yine görüntü, hani hangi cisimleri görür şeklinde ama burada özellikle saydam olmayan cisimle kullanmak istedim. Eğer saydam olmayan cisim söz konusuysa mesela burada A noktasında bir saydam olmayan cisim söz konusu. Diğerleri zaten görmek istediği noktalar. Şimdi hepsinin görüntüsünü alacağız. Saydam olmayan cismin de görüntüsünü alıyoruz. Saydam olmayan cismin üzerinden bir ışın geliyorsa kesinlikle arkasındaki herhangi bir noktayı göstermeyecektir. Şimdi gözümün de görüntüsünü alıyorum. 3 birim uzaklıkta, bu da 3 birim uzaklıkta. Gözün görüntüsü burada. Diğer tüm noktaların görüntüsünü alabilirim. Bunu da alıyorum. N üssü. Burada hem görüntülerini hem de kendilerini alacağım. İkisi de geçerli olacak bu arada. Yani ben bir görüş alanı çizeceğim. O görüş alanının içerisine görüntüler de denk geliyorsa, kendileri de denk geliyorsa yapabiliriz. Ama şimdi direkt olarak buradan ben bir görüş alanı çizeyim. Şu görüş alanımız değil mi? Burası, buraya kadar bir sıkıntı yok. Zannediyoruz ki işte K, L, M bütün noktaları görüyoruz. Bir kere L'yi göremediği zaten her halinden belliydi onu. Çünkü tam sınır noktasında. Burada dikkat etmemiz gereken kısım şu M noktası sanki görünüyormuş gibi görünüyor ama M noktasıyla yani burayı almaya da gerek yoktu aslına bakarsanız hani. Yani sadece görüntüyle şu saydam olmayan cismi de alsak yeterliydi. Neyse, M noktası ile G üssünü bir birleştirelim. Bakın farkındaysanız 3 birim dike, 4 birim dikey uzaklık, 4 birim de yatay uzaklık var. Demek ki hep köşelerden geçecek. Köşelerden geçince saydam olmayan cismin görüntüsünün üzerine denk geliyor. Bakın kendisinin üzerine denk gelmiyor ama görüntüsünün üzerine denk gelmesi de onu görmemesi için yeterli. Zaten mantık olarak şöyle düşünelim. Yani onu görebilmesi için şöyle bir ışın göndermem lazım ya da ondan böyle bir ışın gelmesi lazım. Zaten kendisi engelleniyor orada. Ama bunu buradan çok daha net görebiliriz. Görüntüsünü alıp yine saydam olmayan cismin görüntüsünü alıyoruz. Ve M cismi ile M noktası ile G üssü görüntüyü birleştirdiğimde bunların yolu üzerine denk geldiğinden dolayı M'yi göremeyecektir. Yani ilk etapta sanki KLM'nin hepsini görüyormuş gibi görünüyor ama bakın K'yı da göremiyor. Bir dikkat edelim. Şimdi ben ona bakarken gördüm. K ile G'yi birleştirelim. Aralarında ne var? 3'e 6, 1'e 2 gidiyor o zaman. 1'e 2. Yani bakın bunlara da kendisi engel oluyor. Birinde görüntüsü, birinde kendisi. Dolayısıyla K'yı da göremiyor. Tek görebildiği nokta L noktası olacaktır. Buraya dikkat. Ben de şu an hani çözerken dikkat ettim. İlkinde bir anda dikkatimi çekmedi hani ama L noktasında herhangi bir sıkıntı yok. L noktasını birleştirebiliyoruz, görebiliyor. O yüzden sadece görebildiği yer L noktası olacaktır.